Efendim hepinize güzel bir sabah diliyorum. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü hepimize kutlu olsun. Bu vatanı, vatan toprağını gerçekten o toprak için ölenler olduğunda anlamlandığını bilenler olarak ona sahip çıkmalıyız ve elimizden geleni yapmalıyız ki muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkalım. Gerçekten dünya çok önemli bir değişimin içerisinde. Günlük tartışmalar, koşuşturmacalar ve onda neden var, bende neden yok açgözlülüğü bizi belki de gerçek değerlerimizden uzaklaştırsa da zaman zaman anımsatmaya çalıştığımız bir tane şey var. Hayat bir gün, o gün bugün ve bugünün değerini bilmek lazım. Nefes almak bile başlı başına büyük bir şans ve mutluluk. Evet, hisse senetleri piyasası, VİOP açılışı her zaman olduğu gibi ilk rakamlar ekrana geliyor. Ama ortalık bir miktar karışık ve pazar günkü telefonun ardından ben bir miktar tedirginim demiştim. Borsa İstanbul'a para girişi bir miktar durdu. Piyasa sat ala döndü ve yeni bir emre kadar piyasa ne yapacağını bekliyor. Çünkü biliyorsunuz Borsa İstanbul'da özellikle yatırım fonlarından inanılmaz bir çıkış gerçekleşmişti Mart ayı öncesinde. Ve piyasa neredeyse o range bound trade'de 9800-10200 aralığında aşağı doğru kırılabilirdi. Manipülatörlere bir operasyon yapıldı ve tahtalarınıza sahip çıkın mesajı ile birlikte Şubat'ın düşük çıkartılan enflasyonu özellikle de Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye para gelecek, NATO'nun en büyük ikinci ordusu biziz haberleriyle borsa yukarıya taşınmaya çalıştı. Devam da edebilir. Bunun arkasında temel güçlü bir hikaye de var. Ama o kadar da kolay olacak gibi gözükmüyor. O yüzden de Trump'ın pazar günkü telefonunun kafamı karıştırdığını ve beni tedirgin ettiğini tekrar edeyim. Avrupa piyasaları, Amerikan piyasaları Cuma gününün ardından pazartesi günü vadeli işlemlerde eksi başlamıştı. Çünkü Bessent, Amerikan Hazine Bakanı ki haberlerimizde de var. Menümüzde bugün çok çok önemli haberler var. Mehmet Şimşek Bessent'i aradı. Biliyorsunuz Jim Rogers'ın eski öğrencisi bu. Altın konusunda çok ama çok önemli söylemleri olan bir kişi Bessent. Ve Bessent de aynısını söylemişti Trump'ın söylediklerinin.
Borsalarda, Amerikan borsalarında bir düzeltme gayet sağlıklı. Öyle resesyon falan beklememek lazım demişti. Şimdi Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent'ı arıyor Mehmet Şimşek. Trump'la Tayyip Erdoğan görüşüyor falan. Yani bayram değil, seyran değil. Neden beni eniştem öptü? Tabii bu önemli. Biraz sonra anlatacağım ve kanınız donacak. Yani İsrail'in yaptıkları, dün de söylemiştim. Soğuktan, açlıktan çocuklar ölüyor Gazze'de ve orayı İsrail vurmaya devam ediyor diye İsrail acımasızca vurdu yine. Yani 200'den fazla kişiyi de öldürdü hunharca. Ve bu ne kadar daha devam edecek? Sahur vakti 244 tane ölü. Yani, ve bu pazar günkü Trump Tayyip Erdoğan görüşmesinin ardından bugün de Putin'le görüşecek Trump. Bakalım neler konuşacaklar. Neyi konuşacaklar? Şunu konuşacaklar. Acaba toprakları nasıl bölüşürüz? Bunu konuşacaklar. Neyse, piyasalara dönelim. Bu hikayeleri biraz daha detaylı anlatacağız. Piyasalarda dediğim gibi dün de esasında vadeli işlemlerde Amerika'da eksi açılışlar vardı. Sonra perakende satış verileri geldi. Piyasa bir toparladı ve piyasada artı bir kapanış gördük iki gün üst üste. Amerikan piyasaları ile ilgili yükselişlerin satış fırsatı olduğu düşüncem değişmedi. Çünkü Trump'ın bile isteye Amerika'yı resesyona doğru sürükleyecek, beklentileri azaltacak ve hisse senetlerini sattıracak bir hareket yaptığını düşünüyorum. Bunun ardından da Fed'in hızlı faiz indirimleri yapmak zorunda kalacağı düşüncesi var. Bu gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi bu tehlikeli oyun göreceğiz. Ama nihayetinde gördüğümüz şey şu. Bence Amerikan hisse senetlerinde bir miktar daha satış göreceğiz. Ayı piyasasına girdi mi girmedi mi tartışmaları arasında gözler Fed'e dönecek. Faiz indir, faiz indir diye. Bu hafta Fed'in faiz toplantısı ne yapacağı konusu yine çok önemli başlıklar arasında yer alıyor diyelim. Ve biz her zaman olduğu gibi bir yurt dışı piyasaları açalım. Asya piyasalarında ne oluyor? Avrupa piyasalarında ne oluyor? Amerikan piyasalarında ne oluyor? Bir ona bakalım. BYD'nin biliyorsunuz Çinli otomotiv şirketi karı geldi ve oldukça iyi geldi. Bunun ardından Asya piyasaları çoğunca yükseliyor. Daha önce de söylemiştik. Japonya'nın government bondları, Japon tahvilleri yükselmeye devam ediyor. Bu carry trade için çok da iyi değil. Onu bir anımsatmakta yarar var. Ama bizim baktığımız borsa Çin borsası ve Çin borsasının da biz her düşüşün alım fırsatı olduğunu söylüyoruz ve böyle de olmaya devam edecek. Ve özellikle Hong Kong'da resmen bir tekno rally var. Teknoloji şirketlerinde yükseliş devam ediyor. Baidu'nun %11'lik bir yükselişini görüyoruz. Hang Seng'de şu anda %2.07 yukarıda, Hindistan 1.20, Japonya 1.26, Avustralya'da çok az bir düşüş var. Şangay'da yine çok az bir yükselişle güne başlamış gibi gözüküyor. Avrupa konusuna geldiğimizde Avrupa'da biliyorsunuz bu yeşillerle anlaştı sağcılar ve 500 milyar dolarlık bir paketten bahsediliyor. Bu anlaşmalarını sağlayan ekleme şöyle yapıldı. Yeşil enerji konusunda da bir şeyler eklediler bu 500 milyar dolarlık yatırım içerisine. Şimdi Avrupa piyasaları da bunun için pozitif açılıyor. Özellikle Almanya'daki bu borçlanma reformunun oylamaları var. Bugün ve Perşembe günü. İki gün bu oylamalar devam edecek ve Avrupa borsalarını yukarı çekecek olan gelişme bu. Daha önce de Makro Chat'e yayınımızda işte hangi hisse senetleri, hangi sektörler alınabilir diye Avrupa ile ilgili bu yorumları yapmıştık. Avrupa'da evet bu parasal genişleme, bu harcama enflasyonu arttırabilir, borsaları yukarı çekebilir ama ben ne Çin borsası kadar iyimserim ne de Amerikan borsası kadar kötümserim Avrupa borsalarında ama iyimser değilim. Yani Avrupa'nın durumunun iyi olmadığını düşünüyorum ama tabii önümüzdeki günlerde bu enflasyonist ataklar, adımlar Avrupa hisselerinde de bazı hisse senetlerini yukarı çekebilir. Bunu da yadsımamak gerekiyor. Amerika'ya geldiğimizde dün dediğim gibi 3. gün üst üste Amerika iyi kapattı. Bugün pre-market'a baktığımızda yine çok hafif eksilerin olduğunu görüyoruz. Amerikan borsalarında takip edeceğiz diyelim. Şimdi tabii buradaki önemli nokta şu. Bu Putin görüşmesinden ne çıkacak? Tamam. Trump-Putin görüşmesinden ne çıkacak? Daha önce yaptıkları görüşmeyi 1,5 saatlik bir görüşme yapmışlardı telefon falan Putin'le Trump arasında ve burada bu görüşmenin toprak paylaşımı üzerine olduğu gözüküyor. Ve Trump'la Putin'in arası iyi tabii. Hatta Putin bir Amerikan fonunun Rusya'dan varlık almasına falan izin vermiş durumda. Yani bayağı bir onlar Trump'la Putin böyle yapalım, şöyle yapalım diye anlaşıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bu tabii nereye gidecek konusu çok önemli. Bu arada şunu söylemek lazım. Şimdi bu görüşmeler olurken Avrupalılar Putin'in barış istemediğini söylüyor. Tamam mı? Avrupalılar özellikle Rusların Avrupa'daki varlıklarını satıyorlar, paraya çeviriyorlar. Ve hafta sonu 20 Mart'la birlikte Avrupa'nın Brüksel'de bir önemli zirvesi var. Şimdi her şey bir üst üste gelmiş durumda. Bakın, Trump, Tayyip Erdoğan görüşüyor. Bu görüşmenin ardından bir açıklama yok. Ardından sahur vakti 244 tane cana kıyıyor İsrail. Vahşet devam ediyor ve herkesin gözü önünde. Herkesin gözü önünde. Suriye'de İsrail var. Ve bu arada Trump Husileri vuruyor. İran gemileri Boğaz'ı geçiyor. Hürmüz Boğazı'nı geçiyor. Ve İran'dan gelen açıklamalar da sert. Şimdi nihai hedefin zaten bir enerji koridoru olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar bunlar kısa vadeli hareketler değil. Yani buradaki kitaplarda da görüyorsunuz zaten ama yani savaşa son veren barış, petrol, bunlarda da görüyorsunuz ama meselemiz şu. Bu iş ta ne zaman başladı biliyor musunuz? Arap Baharı ile başladı. Yani 2011'ler, 2012'lerden başladı. Mısır'dan başlıyor, aşağı iniyor, Suudi Arabistan'ı teğet geçiyor. Ondan sonra İran ve Çin'e kadar uzanan ticaret ve enerji koridoru. Bunun şu anda İsrail başladı, Filistin, Gazze orayı aldı. Suriye'nin yarısını aldı. Oradan İran'a devam edecek. Oradan da mesele Çin'e kadar gidiyor. Bu enerji koridorunu temizlemeye çalışıyorlar. Bu temizlik içerisinde kim yanında, kim karşısında göreceğiz. Eğer Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'ye demokrasi getirmemiş olsaydı şu anda Amerika demokrasi getiriyor olurdu. Zaten neler yaptığını görüyoruz. FETÖ'yle, onunla, bununla, şununla. Emperyal güçlerin Türkiye'nin özellikle bağımsızlığını, üniter devlet yapısını ve güçler ayrılığını istemediği çok net gözüküyor. Ve bununla birlikte Türkiye şu noktada nasıl bir karar verecek çok ama çok önemli. Nedir o önemli olan şey? Şimdi Trump aradı Tayyip Erdoğan'ı. Ne isteyecek? Ne isteyecek? Yani acaba işte CAATSA yaptırımlarını mı kaldıracak? Acaba siz çok iyi yapıyorsunuz, size parasal destekte mi bulunacağım diye konuşacak. Ya da Mehmet Şimşek ödemeler dengesi problemini çözmek için geldi buraya. Daha önce kendisine Kraliçenin bakanı deniyordu, değil mi? Şimdi burada Türkiye'nin finansal olarak, ekonomik olarak batmaması lazım. Onun için de bir International Mehmet Şimşek programı uygulandı. Değil mi? Bu program uygulandı. Bu programın en büyük eksiği ne? Finansman eksiği. Finansman bulması lazım. Finansmanı nereden bulacak? Araplardan bulamıyoruz, Ruslardan bulamıyoruz, Asya Pasifik'ten bulamıyoruz. Nereden bulacağız? Avrupa ve Amerika'dan bulacağız. Neyle bulacağız? Carry trade ile bulacağız. O paraları da birileri garanti edecek. Kim garanti edecek? Mehmet Şimşek. Işıldayan bakan onu garanti edemezdi. Kimse hani 6 ay uyuyun kalkın denen bakana yani, güvenmezdi. Yoktu güven o zaman. Ama yerli milliydi. NAS vardı o zaman. Şimdi demek ki biz Avrupa Birliği ve Amerika ile birlikte hareket etmek istiyoruz. Niye? Finansman bulamadık kendi kendimize, halledemedik. Hatırlayın daha önce hani aktif oranı koyulmuştu. Neden koyulmuştu bu? Biz bütün borçlarımızı ödeyelim, swap hatlarını kapatalım. Ondan sonra yabancılara ihtiyacımız olmadan kendi yağımızda kavrulalım diye düşünüyordu. Sonra bir Covid oldu. Biz yalvardık ki bize swap hatları açılsın diye. Şimdi nihayetinde geldiğimiz noktada finansmana ihtiyacımız var. Bu finansmanı Avrupalı ve Amerikalılardan sağlayabiliriz. O yüzden Trump bizden ne isteyecek? Trump bizden ne isteyecek? Mesele bu. O meseleye de baktığınız zaman iyi bir şey istemeyeceği gözüküyor. İsrail'le ilişkileri iyileştirin ve hem Suriye'de hem de İran'da İran'a karşı adımlar atılmasına yardımcı olun diyecek muhtemelen. Gazze'deki gelişmelere ses çıkarmayın diyecek. Şimdi 244 kişi öldü dün sahur vakti. Değil mi? Bu kabul edilebilir bir şey mi? Neyse, dünya batmış zaten diyecek bir şey yok. O yüzden hani burada önemli olan şey Amerikan başkanı neler yapmaya çalışıyor? Biraz önce de söylediğim gibi Amerikan borsalarında daha fazla satış yapmaya çalışıyor. Amerikan tahvillerine gidin diyor. Oradan da faiz indirimleriyle birlikte tekrar Amerikan dolarını ve Amerikan tahvillerini herkesin elinde tutan bu varlıkları daha fazla alması ile birlikte ben Amerika'nın hegemonyasını tekrar kurabilirim diyor. Çünkü en büyük tartışma rezerv para tartışmasıdır. Amerikan doları geçer akçe olacak mı olmayacak mı tartışmasıdır. Esas meselenin bu olduğunu unutmayalım. Tabii bu olup bitenlerin ardından altının spotta 3000 dolar seviyesinin üstüne gittiğini anımsatmamız lazım. Ama bu bir yandan da altına bir vergi geldi. Kambiyo vergisi geldi. Çünkü altın ithal ediliyor. İthalatımız çok artıyor. Çünkü Türkiye'deki en ucuz şey Dolar. Ama doların değeri arttırılamaz. Doların değeri ne zaman arttırılabilir ya da ne zaman devalüasyon olabilir Türkiye'de? Türkiye'ye çok ciddi bir para gülüşü olur. İnsanlar artık dövizin yukarı gitmeyeceğini düşünür. O zaman da bir miktar Türk lirasının değersizleştirilmesine izin verebilir bu hükümet. Yoksa Türk lirasının değerinin düşürülmesinin, devalüasyon yapılmasının imkan ve ihtimali yok. Çünkü enflasyon beklentilerinde bir değişme yok. Altında dediğim gibi 3200-3300 seviyesi olasılığı hala devam ediyor. Ama ben artık upside'ın %10'la sınırlı olduğunu ve altında bir kar realizasyonu olasılığının da çok vaki olduğunun altını çizmek isterim. Kripto ile ilgili dün bir öngörüde bulunmuştum. Bu öngörü şundan kaynaklanıyor. Daha sonra bunu haberlerle, beklentilerle altını dolduracağım ama şöyle bir yanlışlık yapmamak istiyorum. Daha önce de biliyorsunuz Borsa İstanbul'dan bir cacık olmaz demiştik. Borsa İstanbul'da olan cacık 9800'den bizi 11.000 seviyelerine kadar taşıyor şu anda. Cacık olmaz dememin nedeni şuydu. Borsa İstanbul'da Şubat enflasyonu Mart'ın 3'ünde yüksek açıklandığında daha fazla satış göreceğimizi düşünüyordum. Ancak bu enflasyon verisi sağlık harcamalarının geri çekilmesiyle birlikte düşük çıkarıldı. Oradan itibaren o alım fırsatını bana vermedi Borsa İstanbul ve yükselmeye devam etti. Ve biliyorsunuz biz Mart ayının ya döviz alacağımız ya da hisse senetleri oranını arttıracağımız bir ay olduğunu söylemiştik. Düştükten sonra alma imkanımız olmadı ama hisse senedi oranlarının arttırılması gerekiyor. Burada da arttırılırken bakacağınız yer yatırım fonları. Hisse fonlara para giriyor mu, girmiyor mu oraya bakmamız lazım. Borsa İstanbul son bir seneye, iki seneye baktığınızda daha hiçbir hareket zaten yapmadı. Halka arz yapılan kağıtların %60'ı hala zararda. Ve aynı şekilde borsa 10 tane kağıtla gidiyor. Geçtiğimiz günlerde bunun haberini de yapmıştık Sayın Zeynep Aktaş'ın haberi üzerinden. O yüzden Borsa İstanbul yükseliyor, bütün kağıtlar yukarı gidiyor değil. Biliyorsunuz ben çok uzun zamandır sayıyorum. T ile başlayan hisse senetleri, savunma hisse senetleri, madencilik hisse senetleri. Madencilik koza diyemiyorduk, altından kaynaklanıyor diyorduk. Aynı şekilde Aselsan demiyorduk, savunma diyorduk. T dediğimizde de Türk Hava Yolları, Turkcell, Türk Telekom. Çok net bunlar. <clears throat> Bunları söyledikten sonra Bitcoin'e bir daha döndüğümde şunu doğru anlamanızı istiyorum. Önce piyasalarda ciddi bir daha düşüş olacak. Beklentim bu benim. Amerikan borsalarında. Bu bütün riskli aktifleri bir miktar daha aşağı çekebilir.
Bu Bitcoin'i de daha aşağı seviyelere çekebilir. Ama yılın ikinci yarısında Fed'in ardı ardına faiz indirimleri ve Çin başta olmak üzere pek çok ülkenin ekonomisini desteklemek için açıklayacağı haberlerle, paketlerle ben riskli varlık fiyatlarının çok yukarı gideceğini düşünüyorum. Bitcoin'de de yukarı yönlü hareket beklememin nedeni o. Çünkü ciddi bir enflasyon gelecek bu açıklanan paketlerle birlikte. Son olarak Türkiye'de zaten enflasyon var. Düşse de zaten düşeceği yer %30. Sabah Ekonomisti bölümümüzde biliyorsunuz neden kira fiyatları zengin ülkelerde çok arttı dedik. Benzeri hareket bizde de oluyor. Faizler yüksek, sığınmacılar var, gelirler düşüyor, konut arzı az. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde önümüzdeki günlerde de her şeyi bir kenara bırakırsanız gayrimenkulde alış zamanıdır. Bugünden itibaren zaten oturacağınız ev almayı planlıyorsanız, alabiliyorsanız hiç düşünmeden alın. Enflasyon Türkiye'de düşmeyecek. Enflasyon en fazla geleceği yer %30'lar. Ve reel getiri de gerçekten size paranızı konut fiyatlarının üstünde bir getiriye götürmüyor. Geçtiğimiz günlerde çok güzel bir soru sorulmuştu. Altın tuttuk, gayrimenkule karşı yenildik diye. Gayrimenkul bir real asset olarak, gerçek varlık olarak hem yüksek kira fiyatları hem de enflasyona karşı koruma aracı olarak önümüzdeki günlerde yine bence doğru bir yatırım aracı olacak. O yüzden bu noktadan sonra da gayrimenkul bence iyi bir yatırım aracıdır. Elbette bu noktada şunu söyleyebiliriz. Hani faizler bu sene sonunda bile yeterince konut almak için uygun bir seviyeye gelmeyecek ama real money ile, gerçek parayla ev alma ihtimali ve bir capital gain, sermaye kazancı olma ihtimali olduğunun altını çizmek istiyorum. Bu arada Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan partisinin MKYK üyeleriyle iftar programında konuştu. Ekonomide bir süredir yaşanan sıkıntılara kalıcı çözümler getirecek bir programı başarıyla uyguluyoruz. Bu yılı da disiplinli bir şekilde geçirdikten sonra gelecek seneden itibaren bilhassa sabit ve dar gelirli vatandaşlarımızın yaşadığı refah kaybını telafi edecek ciddi adımlar atmaya başlayacağız.
Buyurun buradan yakın. Tabii ki bu seçime ilişkin bir söylem. 2026'da NAS geri döner mi dönmez mi ben bilmiyorum ama özellikle harcamalar tarafının artacağı gözüküyor. Hatırlarsanız daha önce de söylemiştim. Mehmet'e bir süre zaman verin denmişti. Şimdi bu program uygulanıyor. Eğer seçim olacaksa, erken seçim olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama gelecek yıldan itibaren enflasyonun %25-30 aralığına resmi rakamların indirilmesiyle birlikte tekrar bu başarıyı bakın biz şu seviyeden aldık, bu seviyeye indirdik diye anlatarak harcamalar tarafı arttırılacaktır. O yüzden siz siz olun, paranız varsa enflasyondan korunmak için gayrimenkul alın efendim. Evet, bu hafta yarın bizi çok çalıştıracaklar belli oldu. Kayıtlarımız ardı ardına gelecek. Tabii ki iki tane önemli canlı yayınımız var. Bu canlı yayını yapacağız. Çünkü Amerika'da çok önemli veriler gelecek. Bunları sizinle değerlendireceğiz. 19 Mart 20.45'te Şevin Ekinci ve Doçent Doktor Filiz Er Yılmaz'la birlikte Amerika'daki FED kararını değerlendireceğiz. Yine yarın hem Murat Muratoğlu hem de gayrimenkul uzmanı Ahmet Büyükduman'la birlikte iki tane bant yayınımız olacak. Bugün de saat 10.30 itibariyle sevgili Tunç'la yine dijital Tunç devrine çekeceğiz ve beğeninize sunacağız. Lütfen efendim bizim web sitemizdeki paketlerimize üye olunuz. Çünkü burada 8 tane genç editör arkadaşımız size işte birbirinden güzel, birbirinden detaylı haberleri getiriyorlar. Ben haber sabah çıkıyorum, size bu yayınları yapmaya çalışıyorum. Ve aynı şekilde Telegram gruplarımızda teknik analizden temel analize kadar pek çok konuda hizmet veriyoruz size. O yüzden bu abonelik planlarından bir tanesini seçerseniz çok mutlu oluruz. Emin olun ki bu ailenin içerisinde olmak hem sizi umutlandıracak, hem bilgilendirecek, hem de birlikte bir şey yapmanın huzuru size başarıyı tattıracak. Evet, bir kere daha söylüyorum. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Ben hep samimiyete çok önem vermişimdir. Emin olun, hani böyle insan işte reenkarnasyon mudur ya da hissiyat mıdır ya da başka bir şey midir?
Ben o topraklara gittiğim zaman Gelibolu'ya, o topraklara inanılmaz bir mutluluk ve inanılmaz bir hüzün de duyuyorum aynı zamanda. Oralara ait olduğumu düşünüyorum. Oralarda yiten canları düşünüyorum. Oradaki havanın, oradaki insanların güzelliğinin ve Anadolu insanının, Türk insanının o içinde bulunan insan sevgisinin, vatan sevgisinin ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ve bizim için canlarını veren o insanlara, başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere hepsinin Allah gani gani rahmet eylesin. Bu ülke kolay kazanılmadı. Umuyorum ki bu ülkeyi çocuklarımız için çok güzel bir ülke, yaşanacak bir ülke olarak onlara teslim etmeyi başarırız. Yarın sabah 9.30'da tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Enflasyonun geriye gelişi olacak mı?
Büyük bir kriz geçiriyoruz çünkü insanoğlu kendisine dair algısını dönüştürüyor.
Avrupa başta Almanya olmak üzere bildiği ezberin biraz dışına çıkıyor.
Avrupa bu kadar süre Trump'a dayanabilecek mi?
Aslında diyor ki yapay zeka teknolojisini öyle bir yere götürüyorum ki bu kadar çipe de bağımlı olmayacak.
İnsanoğlu denilen cinsin enayiliğinin küçümsenmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Tarihsel bilgilerimiz bize gelecek konusunda daha az fikir veriyor.
Resesyon, enflasyon, stagflasyon ve büyük bir kırılma görebilirmişiz gibi gözüküyor. Buyurun.
The Great Reset, büyük sıfırlama. Dijital pandemi.
Tarih tekerrür etmez ancak kafiyelenir. Anımsatır sana kendisini.
Ekonomik maliyeti ne olursa olsun yapılan bir savaş.